Çok değerli hocam, ee, değerli arkadaşlar, MÜSİAD'ın başkanı. Ee, öncelikle e, bu güzel şehri, e, bu güzel üniversitesine bizi davet ettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, ben buradaki şeyi hedef kitle olarak baktığımda sordum kimler var diye. Yani yaklaşık olarak hemen hemen hepsi e, inşaat mühendisliği veyahut da mimarlık olduğu söylenildi. Bazen üniversitelerde tabii biz görüşmeler, e, konuşmalar yapıyoruz. Bu iki türlü oluyor. Yani bir tanesi mesleki olarak oluyor, bir, bir diğeri de e, kariyer anlamında oluyor. Ben ikisinin karışımı bir şey anlatmaya çalışacağım. Belki de sunumun e, baştan e, bitiş aşaması aslında benim başlayacağım aşama gibi olacak. Şimdi ne demek istediğimi birazdan anlarsınız. E, Dumankaya olarak biz e, elli iki yıllık bir e, firmayız. Geçmişte e, taahhüt işleri yapan, ufak yapsat yapan aslında Laz müteahhit firmayız. Ben Rizeliyim. Müteahhitiz eşittir Laz artı müteahhit, Laz müteahhit e, kavramı bizle ilgili doğru orantılı. Ama o zamandan bu zamana her şey çok değişti. Yani o zamanlar münferit apartman daireleri yapıp e, tüketiciye hitap eden bir takım stratejilerle beraber, tüketiciye hitap eden strateji de şu yani, hani yapıyordun konutu, yaparken harfiyattan gelirken alıyordu. Tabii Türkiye değişti, gelişti, gayrimenkul sektörü değişti, her şey değişti. Özellikle e, iki bin iki yılından sonra gayrimenkul sektörünün kırılma noktalarından biri belki de iki bin iki ve iki bin üç yılıdır. iki bin üç yılında inanılmaz bir gayrimenkul sektörüne talep oldu.